Şimdi Arsenal ve Galatasaray maçı başladı. Şimdi yorumlarınızı videosunda bakacağım. Şimdi derken Osimhen ve offside. Hmm. David Raya şimdi şutu kullanacak. Eğer bir şey diyeceğim. Eğer kendi kaleme atmak atıyorsunuz, atamıyorum diye mi göstereyim? Bak. Eğer kendi kaleme atmanızı istiyor. Bunda penaltılar da var. Şimdi size bir bir, bir şey şov yapacağım. <gasps> Büyük hata. Bukayo Saka. Bukayo mama. Ben bir şovum. Bakalım ne olacak. O zaman da amma bir foul yaptım ya. Size. Yuh. Ne oluyor? Allah, yanlışlıkla çıktım ya. Ne? Şimdi hemen osayım. Şimdi o da katarsa sana yok. Ona yok. Oy, topu dışarı attı. <clears throat> Bakın. Şimdi böyle daha şut deneyeceğim. Ve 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 ve. Yuh. Bu golü nasıl engelleyemedi? Dünyanın rekoru bu mu acaba? Kim? Buradan çöktü. Direkten girdi. Ağlara bile değmedi. Bu tarz şu golünü bir yapacağım gerçekten. Atacağım. Bu golü güzel. Oy atıyorduk. Rekor. Var ya bir rekor. Atarsam bir kere rekor yazdım. Eğer yorumlarınızı bu maç bittiğinde bakacağız. Eğer yorumlarınızda öyle bir yorumlar varsa sizi o zaman belki e, futbolda arkadaşı ekleyebiliriz. Sonra, sonra göstereceğim ismini. Bak bak. Roket. <coughs> Şu golümü de hemen bir atmam lazım. Çok heyecanlı. Hmm, şimdi hemen osayım, şimdi bakalım. Wait. Bana bir, bir ses müzik de açacağım size. Son olarak videoda batışında bakalım müziği beğenecek misiniz? Uy, nereye gitti top? Annem diyorsunuz her şey hafta sonu oynayabiliyorum. Bugün pazartesi ama annemden gizli. Şimdi, oha, şimdi gol atmayacağım. Niye mi? Çünkü bir planla atacağım. Bize. Aa, keşke atsaymışım. Neyse, neyse ya, boşver. E, bu videoya bir like atarsınız. Güveniyorum. Yemin ediyorum güveniyorum. Hmm, şu, o da şut diyeceğim lan. Ya çok iyiydi. Ne yapacak? İlk yarı bitsin. İlk yarı. Ben bir kere, iki kere kere atması lazım Arsenal. Atamazsalar ben ona yuh derim ben. Bir saniye. İlk önce bir oyun ayarlarına niye giriş yapamıyorum? He. Ufak bir sorun var. Oyun ayarlanmış ha. Kit olsun. Uy! Kaleci tuttu ya. Bir daha atayım da şu bu maçı kazanayım. Uy, eğer burada bu sahnede korner olursa şaşarım. Şimdi sonra da ben takip abonelerimi bir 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 şeye davet edeceğim. O linkimi de açıklamaya bir, bir milyon aboneye ulaşırsam da şu size bir bir sürpriz yapacağım. Cem. Şimdi oha. Şimdi buradan atmam lazım. Ya nasıl atıyorlar ya?
Aha at. Aa. Oy. Böyle pas. Oy. Korner mi? Ya oy. Bu nasıl kornerdir ya? Volkan Demirel resmen bak. Kurtardı. Ama top dışarıya çıktı. Ben nasıl bir şey anlamadım. Bu kadar oluyor onlardan atayım. Ay. <gasps> Gol mü? Saka. Gol mü? Aa, nasıl değil? Gördün mü az önce? Gel. Dur şuradan atayım. Çünkü. Şimdi farklı galibiyetlerine bakalım. Biraz. on beş sıfır, on dört sıfır Fransa Laboratuvarı iki bizim için intikam aldı. Şimdi Mauro Icardi. Şut! O ne ya? Volkan Demirel o. Hmm. Hemen atmam lazım bunu. Hadi. Hadi hadi at at. Aa! Direkten geldi. Ah be. Atarsam benim. Sonra sizin ben, e sonra size soru cevap videosu da atacağım. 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 Sonra da belki on bir milyon aboneye ulaşırsam gerçek yüzümü göstereceğim. Şeyim. Onun için de bir milyona ulaşmanız, ulaşmamız lazım. Ben de siz başarırsınız. Biliyorum başarırsınız. Eğer başaramazsa sürprizi göremezsiniz. O neydi ya? Bir ben bir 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 atmayı deneyeyim. Oo, bunu ilk defa gördüm. <laughs> Bak size. O nasıl goldü gördünüz mü? Bakayım.
Aha, buradan bir şut deniyor. Ya neden yükseğe çıkıyor bu? Koma. Bakalım. Eğer bu videoyu izleyenler de hemen benim bana abone olsun. <gasps> Ya az kalsın yaklaşıyorduk. Aha. Son ilk yarı bitir, maç bitecek. Bir maç bitti. dört sıfır yendik Arsenal'i. Evet arkadaşlar, hemen sorum geldim. Şimdi sonra da hemen çıkıp yorumlarınıza bir bakacağım. Bakacağız. Ben kanalıma girdik. Önce sesini kısacağız. Yani, hı. Şimdi bakın. Yorumlarınıza bakın. Mehmet'ten dört yedi yüz iki yüz seksen yedi adında birisi katılmış. Güzel video, iyi oynamışsın. Başarılar, güzel video. Sürekli gelsin. Demişler. Gidiyorlar, görüşür, görür. Bir tane daha video var. Bir tane daha size göstereyim. Ne demiş? Murat da o beş birden bir şey yapmış. P E S V S gelir misin? İsmini söylersen gelirim belki. Bu iki bin yirmi beşte belki size söylerim. Biraz sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.